Ben Yusuf Volkan. Aylar sonra tekrar aranıza döndü. Kayıt açık mı şu an?
Kayıt merhaba.
<laughs> Şimdi çok yakın değil mi ya? Ay çok tuhaf link. Evet arkadaşlar, bu arada böyle giymemin sebebi Fatma'nın benim emekli olmamı. Ben niye konuşamıyorum ya?
<laughs>
Ne yapıyoruz, neler yapıyoruz? Dur soru cevap alacağım hemen. Senin ayarlayacağın bir şeyler var. Şimdi niye yamuk duruyor şu an kamera?
Nasıl yamuk bakayım?
Basbaya.
O şeyden ya, of, tripod.
Ben dişimi fırçalayayım mı o sırada hemen? 2 dakika.
Fırçala.
Benim %10'um kadar cool olabilirsen videoya başlayabilirsin.
Bir tık ben sana gelebiliyor muyum? Bir tık.
Bir tık. Bana sakın sinirli bakma.
Her 2,5 dakika oldu, ondan sonra laf ediyorsun.
Tamam.
Evet, herkese yeni video ile merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi yanımda Fatma Nur var. Fatma Nur'la beraber.
Her zamanki gibi derken beğenmedin herhalde.
Hayır, o açıdan değil yani.
<laughs>
Senden başka kimseyle video çekmediğim için şu anda. Yeni video ile karşınızdayız arkadaşlar. Uzun bir ara olmuştu. 2-2,5 ay gibi bir süreçte ara vermiştim. Bunun sebepleri üzerine biraz kısa bir video çekelim dedik. En azından hani ben buradayım, ölmedim gibisinden. <laughs> Fatma da işte, Fatma'ya ben dedim işte video çekelim falan.
Tövbe.
Bayağı şey yaptı. Yani bayağı bilinçli davrandığı için biraz zor oldu buraya getirmem kendisini.
Ben bir haftayı geçkindir.
Geçkin evet.
Kapının koluna bile dokunmadım bu zamana kadar, düşünün.
Bana bir resim attı. Böyle bir random bir resim yani. Bir şey göstermek için baktım ellerinde eldiven var. Evde eldivenle geziyor.
<laughs> Evet, kargo gelmişti.
<laughs>
Kargo elimde eldiven vardı.
Ha aynen kargo. Niye yoktum arkadaşlar? İsterseniz konuya ufaktan bir gireyim.
Tamam.
Yani 2-2,5 ay oldu video çekmeyeli. O süreçte gerçekten ciddi anlamda işlerim bayağı yoğundu. Fatma'nın da farklı projeleri vardı. Hatta o da bazen bir ara böyle video çekememeye başladı ama tabii ki o benden daha istikrarlı ve hırslı olduğu için <laughs> tabii benim de desteklerim bu konuda çok önemli.
Senden daha istikrarlıyım.
Bunun da altını tükenmez. Ne yapıyorsun sen ya?
Yani. Şaka şaka, gerçekten Volkan mesela bazen ben video çekmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben mesela hiç çekesim yok mesela. Hiç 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 yok. Beni zorla kaldırıyor. Yani <laughs> aynen, kalk duşunu al, şunu yap, bunu yap, zorla.
Diyorum ki videoya hazırlan manasında git hani duşunu al falan. Aynen.
Ve yanımda olsa yaka paça herhalde şey yapacak.
Evet. Yani ilerleyen dönemlerde evlendiğimiz zaman bu konuda Fatma'nın bilin ki haftada 2, 3, 4, 5 video atıyorsa bunun en büyük sebeplerinden birisi benim.
Hayır, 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 hayır.
Çünkü ben eğer çalışıyorsam Fatma'yı hep ben şunu söylerim zaten arkadaşlar. Hani biz evlensek de sen sabah 8-9 dedim mi kalkacaksın.
Hayır, ne 8'i ya?
Videonun başına oturacaksın, editini yapacaksın.
Hayır. Hı-hı.
Gezme ayrıdır, çalışma ayrıdır. Mantalite bu.
En erken 10'da kalkarım. Ne bu 8'i? 8'de asla.
Yani bu konuda yani zaten Fatma benden biraz daha çalışkandır arkadaşlar.
Yani ben o 10'da kalkarım, ertesi gün o videomu yetiştiririm.
O konuda şaka yapıyorum da. Aynen.
Bazen kolay...
Velhasıl işte.
Neyse konuşmayayım.
<laughs>
<laughs> Şey diyecektim, bazen kolay bir videoysa aynı gün içinde bile yetiştiririm.
Aynen yetiştiriyor. E tabi bu kullandığım programlara da bağlı. Fatma'ya çok problem çıkartıyor. Açık konuşayım, ben o programı kullanmam yani. İşe küserim yani.
En sonki videomda ne yaptım biliyor musun? İki edit programıyla çalıştım ama şeyden değil, problem çıkardığından değil. Bir tanesini attım, hızlandırdım. Hızlandırdıktan sonra öbür tarafa aldım, konuşmalarını yaptım falan. İkisiyle aynı anda çalıştım ve o yüzden hızlıca yetiştirdim.
Yani ben sizi bu süreçte çok özledim. Siz beni hiç özlemediniz biliyorum ama Gerçekten çok ciddi anlamda bir yoğunluk söz konusuydu. Fatma ile bile artık görüşemiyorduk. Telefonla bile konuşamıyorduk çünkü aynen konuşamıyorduk.
Ne görüşmeyi, aynen konuşmayı konuşamıyorum.
Ben işten geldiğim zaman direkt böyle uyuyordum falan. Fatma aramıyordu bile yani artık hani uyuyordur.
Tahmin ettiğim.
Eğer uyumuyorsa o beni arar veya yazar gibisinden. Çok ciddi anlamda bir yoğunluk söz konusuydu. İşte bu maalesef küresel bir krizden dolayı bu korona morona muhabbetine iş yerinden bir izne ayrılma durumum söz konusu oldu. İşte onun için de bu süreci böyle birazcık hani mantıklı değerlendirelim. En azından YouTube'a birazcık daha yüklenelim gibisinden Fatma'nın ön ayak olmasıyla birlikte bir video çekelim <laughs> dedik. Yani böyle bir hani neredeydim, ne yapıyorduk, niye çekmiyorduk veya Fatma'nın videolarında niye gözükmüyorum gibisinden kısa bir video çekelim diye düşünüyoruz. Ondan sonra bir video daha gelecek arkasından.
Ama o video çok, çok eğlenceli olacak bence. Ben seviyorum.
Aynen, bayağı önce bir çekmiş olduğumuz videoydu. Tekrar çekeceğiz.
İkinci serisi gelecek.
İkinci serisi gelecek. Bakalım neler değişmiş gibisinden. Bu arada ben şey yaptım. Birkaç soru alayım dedim. Sana da sormadım ama istiyorsan bakalım.
Tamam. Tamam. Ya benim saçlarım çok kötü.
İşimiz. Yo, gayet güzel. Ben biliyorsun düz seviyorum.
Ama sanki bir tuhaf gibi duruyor.
Hayır hayır, saçmalama, çok iyi.
Ve saçlarıma çok oynadığım için kızacaklar bana.
Yok yok, güzel. Şey demiş. Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor demiş. Sorumlu kişi <laughs> admin sana bırakayım.
<laughs> Sorunlu mu sorumlu mu?
Sorumlu. Sorumlu.
Yani M ile N çok şey değiştirir.
Sorumlu kişi. Evet, sorumlu kişi.
Düğün hazırlıkları hızlı değil ama çok da yavaş değil. Yani bazı şeyler için çok erkenden başlamış olduk ve bu bizi aslında bir tık rahatlattı. Ve
Çok planlı gidiyoruz çünkü.
evet.
Düşünme şeyimiz çok yüksek oluyor.
Yani aslında Volkan bu konularda biraz daha böyle son dakikacı. Ben hiçbir zaman hayatımın hiçbir konumunda son dakikacı olmayı sevmedim. Çünkü o son dakika bir problem çıkacak kafasıyla, yani hep böyle bir problem çıkacak kafasıyla yaklaştığım için bazı şeylere onu en aza indirgemek benim için önemli. Yani mesela benim takipçilerim biliyordur yüksek ihtimal. Bir gelinlik provasıyla başladım. Mart'ın ikinci haftası falan. Ve daha kaç ay var? 5,5 ay var değil mi?
5,5 ay falan var.
5,5 ay önceden mesela gelinlik provasına başladım. Bazı insanlar son bir ay, 2 hafta kala falan yapıyor ama benimkisi üzerime dikileceği için benim aslında böyle bir lüksüm çok yoktu ve hala daha bazıları için gerçekten erken ama ben böyle şeyleri hızlı almayı, hızlı hareket etmeyi seviyorum.
Ya çok az, yani çok az erken başladık ama hani bu problem yaratacak bir durum değil.
Son dakikaya sıkışmak benlik değil.
En azından hani bir olumsuzlukla karşılaştığınız zaman telafi etme durumun yüksek oluyor.
Kesinlikle.
O konuda iyi oluyor. Hemen şey demiş arkadaşımız, karantina sürecinde görüştünüz mü? Söyleyeyim ya da bugün ilk <clears throat> 1,5-2 haftalık süreç geçti aşağı yukarı, işte yurt dışından geldi gitti falan filan derken bugün ilk defa görüştük.
Bugün ilk defa.
Yani biz ciddi anlamda çok seyrekleştirdik. Çünkü hoş yaşımız daha genç vesaire, belki risk durumunda çok değiliz ama tabii büyüklerimiz, ailelerimizi düşündüğümüzden ötürü birazcık böyle ara veriyoruz ki şu anda hani yakın yan yana oturuyoruz ama Yani bir belirti vesaire bir şey olmadığından dolayı Allah'a şükürler olsun.
Ben taşıyıcı olmak istemem. Tabii canım, ben zaten korona ilk şey yapıldığı, tespit edildiği gün okuldaydım ki okulda bile çok dikkatliydim. Hatta bir vlog çekmiştim. Sonrasında bir daha hiç evden çıkmadım ve yani evden çıkmadım. Mesela bazı insanlar şey diyor, evden çıkmıyorum diyor. Ama markete gidiyor, işte ne bileyim gerekirse dışarıda alması gereken bir şeyler oluyor falan filan. İlla ki çıkıyor. Ben hiç çıkmadım gerçekten. O yüzden de böyle bir kendime güven söz konusu. Sadece benim biraz bağışıklık sistemim düşük. O yüzden kendime farklı bir özen göstermeye çalışıyorum.
Evet. Abi özlettin ya vallahi demiş, teşekkür ederim. Ben de sizi çok <laughs> özledim. Ama hani bir soru sormuş burada da işte hani biz bunu daha çok böyle soru cevap olarak değil de hani böyle gündemden birkaç tane soru alalım. Ondan sonrasında videoyu bitirelim diye düşündük. Hani videonun tamamı soru cevap olarak geçmeyecek. Düğün tarihiniz belli mi demiş. Bunu zaten söylemiştik de.
Yani düğün tarihimiz kaç ay önceden belliydi?
Yani aşağı yukarı 10-11 ay önceden belliydi.
Yani neredeyse bir sene önceden belliydi.
10-11 ay önceden belliydi.
Ama ben kına için henüz hiçbir şey yapmadım.
Evet. Düğünümüz de bu arada Eylül'de olacak arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı olmazsa.
Yani evet, inşallah. Volkan geçenlerde bir tweet retweetlemiş mi, beğenmiş mi ne? <laughs> Evlenelim dedik başımıza gelmeyen kalmadı diye.
Ha ya.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten bu 2020 ne kadar kötü bir yıl oldu ya.
Ay evet ya.
Biz artık böyle farklı teoriler üretmeye başladık. Farklı şeyler izlemeye, konuşmaya başladım. Hani bunları şimdi burada açmayacağım da tepki alırım vesaire. Çok farklı şeyler oluyor artık dünya, yeni dünya düzeniyle ilgili. Şimdi buna girersem olay kıyam videosuna falan dönecek.
Allah'ım. Sen o konuyu babamla konuş.
Konuşuruz zaten. Balayına nereye gitmeyi düşünüyorsunuz demiş. Yurt dışı planımız vardı ama arkadaşlar büyük ihtimalle bunu değiştireceğiz ve yani değiştireceğiz demeyeyim de erteleyeceğiz diyeyim. Çünkü Fatma'ya benim bir sözüm var. Onun gitmek istediği bir yer var. Oraya götüreceğim. Ama tabii böyle giderse ki şu an zaten turizm sektörü ciddi anlamda böyle kötü durumda. Yurt dışına çıkmayı tavsiye etmeyi bırakın. Yani en pahalı ülkeler Fransa falan 100 dolara düştü diye konuşuluyor haftalık tatil. Çok kötü gidiyor şu anda. Biz o yüzden belki hani
Bizim ama balayına kadar bunların geçeceğini düşünüyoruz ki şu an bile mesela Çin'de vesaire bu olaylar neredeyse bitti gibi bir şey.
geçerse, herhangi bir problem olmazsa vesaire yurt dışı tabii ki düşünüyoruz ama en kötü ihtimal, yani kötü ihtimal demeyeyim tabii ki taşına toprağına ölürüm Türkiye. <laughs> Yani Türkiye'de de bir balayı yapabiliriz. <laughs> Ondan sonra ilerleyen günlerde vesaire yurt dışına tabii ki de çıkacağız. Öyle bir planımız var. Niye sonradan?
Taşına toprağına ölürüm Türkiye'm.
<clears throat> Niye sonradan güldün?
Hayır, ben o sıra başka bir şey düşünüyordum da sonradan ayıktım.
Ha, tamam. <coughs>
Bu ne ya? <laughs> Şöyle ellerini şöyle tut.
Hayır. Hayır, şöyle bir sık da ben onu şey yapacağım. Bu kadar mı? Ben onu 2 günde bitirdim.
Bu kadar. Bitirdin mi?
Evet. Şu an en çok yapmak istediğiniz şey ne demiş? Ticari anlamda demiş ama yani şimdi onu da en sonunda göre.
Nasıl yani ticari anlamda?
Ticari anlamda ne yapmak istiyorsunuz falan demiş de onu biz çevirelim. Şu anda yapmak istediğimiz en çok şey ne? <laughs> Türkiye'nin normale dönmesi ve bizim normal hayatımıza normal bir şekilde devam etmek istememiz. Cidden ciddi anlamda kısıtlandı herkesin bu konuda.
Evet.
Ama arkadaşlar şunun altını çizerek söyleyelim. Hani bu virüs tamam ölüm riski vesaire falan çok düşük olabilir ama gerçekten çok ciddi bir salgın.
Dünya Sağlık Örgütü de artık bunu onayladı. Artık hani farklı ülkeler dışarı çıkma yasağı falan koyuyor. O yüzden ciddiye alın. Bu videoda size vesile olsun. Hani kafanıza gelgitler vesaireler varsa gerçekten sizin yaşınız genç, bünyeniz sağlam olabilir ama etrafınızdaki insanları, büyüklerinizi vesaireleri düşünerek taşıyıcı olma riskinizi öne alarak, göz önüne alarak evden çıkmayın bir süre.
60.
Yani biz de çok memnun değiliz. Gerçekten çok memnun değiliz evde durmaktan. Hani veya çalışan insanların ciddi anlamda evde kalması, tıkınması, böyle bir daralırsın, bunalırsın ama yapacak hiçbir şey yok. Devlet büyüklerimiz ne diyorsa en sağlıklı karar zaten onlar veriyor. Onların dediklerine göre hayatımızı kısa bir süre de olsa şekillendirmemiz gerekiyor.
Benim şey çok sinir.
Evet, ne olacak arkadaşlar bu durumlar ya? Biraz da siz anlatın bakalım. Ben duyuyorum sizi şu anda.
Evet anladım.
Anlatın.
Şu an dinliyoruz.
Ne olacak böyle? Ne olacak böyle yani bu ülkenin hali veya bu dünyanın hali?
Dinliyorum şu an.
Neden sizce böyle? Bunu yorumlara yazın.
Tamam.
Belki farklı yorum yapan insanlar vardır.
Takipçiler tamam.
Farklı yorum yapan insanlar var. Biliyorsun benim böyle değişik teorilere ilgim her zaman olmuştur.
Hadi.
Hadi.
Haberle gidiyor.
Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. 15-16 dakika olmuş aşağı yukarı.
Bitti mi?
Yani ufak bir toparlama yapacağım. Yapalım beraber. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Yani soru cevap almayacağız ya. Normal böyle bir şey gibi. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bu arada lütfen şu korona ile ilgili yorumlarınızı aşağı bırakırsınız ve videoyu da beğenin lütfen. Beğenmeyi de unutmayın bu arada. Hani paralı değil, bedava değil mi beğenmek?
Tabii ki.
Beğenmek ve abone olmak da bedava bu arada. Abone de olabilirsiniz.
YouTube Premium.
Evet, abone de olabilirsiniz. Hatta bu tarz videoların gelmesini istemeyin. Gelmeyecek çünkü. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.